Merhaba arkadaşlar. beşinci ünite At the Fair. Konu anlatımıyla dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım birinci bölümü, yani iki dakikalık kelime videosunu izlemişsinizdir. Kelimeleri bilmeden konu anlatımına geçmeniz hiç doğru değil. Anlayamayabilirsiniz. Bu ve ikinci göreceğiniz görseli kelime videosunda da görmüştünüz. Ama şimdi detaylarına inmemiz gerekiyor. Ghost train is frightening. I'm frightened. Biri ing takısı aldı, biri ed takısı. Nedir aradaki fark hocam? İşte şu. Frightening sıfat halinde. Sıfatın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bir ismi niteleyen kelime. Ghost train is frightening derken korku treni, korku tüneli, korkutucu. Hayaletler. Zaten adı üstünde ghost train, hayalet tren değil mi? Biz ona korku tüneli diyoruz burada. Korkutucu. Ama frightened, to be frightened olarak, yani korkmuş olmak anlamına geliyor. To be'nin şekillerini kullanıyoruz. Am, is, are. I'm frightened, she is frightened, he is frightened veya we are frightened, they are frightened. Ghost train is terrifying. Dehşete kapılıyor insan. I'm terrified ise dehşete kapıldım. Yani nasıl hissettiğimi söylemek istediğimde E D almış olan şeklini kullanıyoruz. Birazdan nasıl hissettiğimde neler kullandığımızı daha detaylı olarak sana anlatacağım. Carousel is boring. Evet, bazılarımız için boring olabilir. Biraz yaş ortalaması düşük değil mi bunu tercih eden kişilerin? Ama I'm bored dediğimizde sıkıldım. Sıkılmış olmak. Bakın, to be bored. Evet, roller coaster. Birçoğunuz bayılıyorsunuz değil mi? Ben kesinlikle binemem. O ayrı mesele. Roller coasters are amazing diye düşünenlerimiz var aramızda. Muhteşem, harika. Değil mi? I'm amazed diyor o kişiler. Wave swinger'sa bu dönen salıncaklar is exciting diye düşünüyor bazılarımız. Heyecan verici, exciting. Bakın ing takısı almış sıfat. Exciting wave swinger. Amazing roller coaster. İşte sıfat halini kullandım. Ama E D almış hali öyle olmak. To be excited, I'm excited, get excited, look excited. Hazır bunları anlatmışken hemen gösterelim. Duygularımızı anlatmak için neler kullanıyoruz? Bunu öğreniyoruz bu ünitede. Be, olmak. To be scared mesela. Be'nin şekilleriyle tabii ki demiştik. Am, is, are.
Feel, he feels tired. Yorgun hissetmek. Get tired. Get scared. Get satisfied. Satisfied, tatmin olmak. Tamam, ben bu işten tatmin oldum. Tamam, okey, oldu. Become aynı şekilde olmak. Looksa nasıl görünüyor? Bir arkadaşınızı gördünüz, ağlıyor. You look sad. Üzgün görünüyorsun. Veya hoplaya zıplaya güle oynaya çığlıklar atarak etrafta dolaştığını düşünün. O zaman you look happy. Biri roller coaster'a binmiş, çığlıklar atarak <laughs> önümüzden geçti. You look crazy. Çılgın görünüyorsun. Evet, dış görünüşümüzü, hislerimizi, duygularımızı anlatırken kullandığımız kelimeler bunlar arkadaşlar. Tabii ki bu kelimelerin yanında ne demiştik? E D almış şekillerini kullanmamız gerekiyor sıfatların. Bakın, scared, tired, satisfied, surprised. Ing takısı almış olanlar değil, E D almış olanlar. Buraya çok dikkat. Bu diyaloglarla konuyu pekiştirelim. Ayrıca burada size anlatmaya başlayacağım şeyin detaylarını birazdan vereceğim. I think görüşümüzü belirtmek için kullanıyoruz. Bence böyle. I think Ghost Train is frightening diyor bu adam. Ama siz I think Ghost Train is amazing diyebilirsiniz eğer hoşlanıyorsanız. Mesele şu. Biz görüşümüzü belirttik ya da o görüşünü belirtti. Biz katılıyorsak ne deriz? Katılmıyorsak ne deriz? Katılıyorsak I agree diyebiliriz. Veya you're right diyebiliriz. Haklısın. Haklısın demek karşı tarafın görüşüne katılmaktır. Ya da bu kızın dediği gibi I think so. Ben de öyle düşünüyorum. Ben de sanırım öyle diyebiliriz. Daha neler diyebileceğimizi biraz sonra göreceğiz. Ama karşı tarafa katılmıyorsak bu kızımızın dediği gibi I don't agree, katılmıyorum diyebiliriz. Acaba başka neler söyleyebiliriz? Onu da biraz sonra anlatacağım. Sakın bir yere ayrılmayın. Ama o konuya girmeden önce Signs and Warnings'i biraz açmak istiyorum. Bu ünitenin en can alıcı noktası bu arkadaşlar. Kesinlikle sınavda da çıkabileceğini düşünüyorum. Bir tabela gördük, bir sembol, bir işaret gördük. Bunun bir anlamı var. Anlamı nedir? What does this sign mean? Bunun, bu sembolün, bu işaretin anlamı nedir? What does it say? Bize ne söylüyor? Üç tip cümle kurulumuyla bunu söyleyebiliriz. Birincisi emir cümlesi. Don't. Don't pick up flowers.
Çiçekleri koparma. Burada olumsuzları gördük. Biraz sonra da olumlusunu da söyleyeceğim. Bize ne söylüyor? It says, bu tabela söylüyor ki don't pick up flowers. Çiçekleri koparma diyor. Veya bu tabelanın anlamı means you can't pick up flowers. Çiçekleri koparamazsın. Ya emir cümlesi, ya it says'li bir cümle veya it means'li bir cümle kurabiliyoruz arkadaşlar. It says'den sonra yine emir cümlesiyle devam ediyoruz. Ama it means'den sonra you can't, yapamazsın veya you can kullanabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu tabelaları, sembol ya da işaretleri iki dakikalık videomda da size Türkçeleriyle vermiştim. Şimdi cümleleri nasıl kuracağımız üzerinde çalışma yapıyoruz. Önce şu kalemden bir kurtulalım. Evet. Açalım bakalım resimlerimizi, bir hatırlayalım. Bunların anlamlarını zaten siz öğrendiniz, biliyorsunuz. Şimdi benim istediğim şey bu cümlelerle, burada sadece emir cümleleri verildi altında size. It says veya it means ile cümleler kurmanızı istiyorum. Hemen bir geri döneyim. It says, it means. Hatırladınız mı? İşte sizler bu cümleleri kuracaksınız. Birinci cümleyle, birinci etkinlikle isterseniz birlikte başlayalım. Diğerlerini siz yapın. Çünkü bu biraz değişik. Pay here. Olumlu. Biraz önce siz don't olarak gördünüz. Olumsuz, yapma. E, her şeyde bize yapma demez. Yap der. Bazen bazı şeyleri nasıl yapacağımızı bize gösterir. Mesela ödeme yapacağız. Gemiye bineceğiz, köprüden geçeceğiz. Parayı nereye ödeyeceğiz? İşte buraya öde. Pay here. Buraya öde diyor. Emir cümlesi pay here. Hemen ben it says ile kuruyorum cümlemi. It says, emir cümlemi yapıştırdım. Pay here. It says pay here. It means anlamını verdim. Anlamı nedir bu tabelanın? You can pay here. Buraya ödeyebilirsin. Bu şekilde cümleler kurabilirsiniz arkadaşlar. Mesela danger. Bunun anlamı danger, tehlike. Ama bu ne diyor? Don't enter. Girme. İşte aslında hemen kalemimi almak istiyorum. Aslında bu ikisi bağlantılı. Tehlike demek oraya girmemen gerekiyor veya ona dokunmaman gerekiyor demektir.
Tehlike işaretinin üzerinde olduğu şeye veya yere göre cümleni kurabilirsin. Don't enter, don't touch, dokunma diyebilirsin. It says don't enter. It says don't touch. Veya it means you can't enter here. Buraya giremezsin. You can't touch this. Buna dokunamazsın gibi. Bu şekilde cümle çalışmaları yaptığınızda sınavda eminim signs and warnings konusundan kesinlikle yüz alacaksınız arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Sizler için açayım. Sizler de cümle çalışmalarınızı yapın. Videoyu durdurarak cümle çalışmalarınızı yaptıktan sonra devam edebilirsiniz. Evet, karşımızdakinin ne dediğini anlamadık. Veya söylediği cümlenin içerisinde bir ya da birkaç kelimenin ne olduğunu çıkartamadık. Acaba ne demek istiyor bu kişi? If you don't understand something, you can say. Ne diyeceğiz karşımızdakine? What do you say? Ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Ne diyorsun sen? What does the that mean? O boşluğa anlamadığınız cümleyi, anlamadığınız kelimeyi koyabilirsiniz. What does creature mean? What does magnificent mean? O ne demek ya deriz ya. Sorry, I don't understand. Üzgünüm, anlamıyorum. Can you say that again? Tekrar söyleyebilir misin? Can you repeat it please? Lütfen tekrar eder misin? Tabii bunun can you say that again'in sonuna da please getirebilirsiniz. Bu cümleleri kullandığınız takdirde karşınızdakinin ne dediğini anlamıyorsanız daha anlaşılır hale getirmesini isteyebilirsiniz. Evet, az önce diyaloglarda söylemiştim. Bu konuya geleceğim demiştim. İşte buradayız. Agreement, katılıyoruz karşımızdakinin fikrine veya o bize katılıyor. Ya da disagreement, tam tersi, hiç katılmıyorum. Katılıyorsak birkaç tanesini öğrendik ama tekrarlayalım. Yes, I agree. Evet, katılıyorum diyorsunuz. Yes, I agree with you. Sana katılıyorum. Seninle aynı görüşteyim. I think so. Sanırım öyle. You're right. Haklısın. Ama you are absolutely right dediğinizde absolutely kesinlikle demektir. İstisnasız noktası virgülü aynı görüşteyim, aynı fikirdeyim. Kesinlikle aynı görüşteyim. Son derece haklısın demek. Ama ya katılmıyorsak, ya bizim görüşümüz farklıysa o zaman ne diyeceğiz? No, I don't agree. Hayır, katılmıyorum. No, I don't agree with you. Sana katılmıyorum.
I disagree with you. Seninle farklı görüşteyim. Disagree yine katılmıyorum demek. Yani farklı bir görüşe sahibim. I totally disagree. Totally tamamen. Başından sonuna kadar hiçbir dediğine katılmıyorum. Tamamen farklı görüşteyim. I don't think so. Hiç sanmıyorum. I think so öyle olduğunu sanıyorumdu. I don't think so hiç sanmıyorum. I don't think that's true. Bunun doğru olduğunu hiç sanmıyorum. Hiç öyle düşünmüyorum. Kesinlikle bu cevap gruplarını çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben olsam bir diyalog sorup bunları kullanmanızı isteyebilirdim sınavda. Belki hocanız da aynı görüşe kapılır. Evet, bir hoş görselle devam edelim. Bilemiyorum sizin için korkutucu mu hoş mu ama I'm scared of ghost train diyen adamı hatırlıyor musunuz? Hani korkudan ölüyordu. Tövbe, hayatta binmem ben buna. Evet, nedenini görelim. Çünkü strange creatures, garip yaratıklar, dark tunnel, karanlık tünelde garip yaratıklardan korkuyorum diyor. Ama karşı taraftaki adam son derece rahat, korkacak belki anlasa ama I'm sorry, I don't understand. What are strange creatures mean? Garip yaratıklar ne, ne demek? Hangi garip yaratıklardan bahsediyorsun sen? <laughs> Hayalinde canlandı. Koskoca mazi. Monsters, skeletons and vampires. Monsters, canavarlar, iskeletler ve vampirler. Gözünde bir canlandı, adam korkudan öldü gitti. Evet, belki şimdi karşı taraftaki de I'm scared of strange creatures diyecektir. Sizi daha fazla korkutmadan devam edelim. Evet, şimdi bu gördüğünüz resim ve yazılar üzerinde bir çalışma yapacağız. Bu yüzden bir süreliğine çok dikkatli bir şekilde incelemenizi ve anlamanızı istiyorum. Eğlenceli değil mi arkadaşlar? Kim Luna Park sevmez ki? Siz seviyor musunuz Luna Park'a gitmeyi? Ben hoşlanıyorum. Her şeye binemiyorum gerçi ama yine de hoşuma gidiyor. Evet, hadi bakalım. Şimdi çalışmamızla devam edelim. Size bazı sorular verdim. Bu resimle alakalı. Bu çalışma çok önemli arkadaşlar. Gördüğünüzü yorumlama yeteneğiniz gelişecek. Soru kelimelerini de çok iyi öğrenmiş olacaksınız. Kitabınızda da buna benzer bir etkinlik var. Şimdi videoyu durdurmanızı ve bu soruları cevaplamanızı istiyorum. Ama soru kelimelerini minicik hatırlatayım size. When ne zaman? Where nerede? How much kaç para? Ne kadar? Would you like to ister misin? Which one? Hangisi? What types of ne çeşit? Hadi bakalım. Cevapları yapın. Hemen sizi burada bekliyorum.
Ay, ben dayanamayacağım. Cevapları açıyorum. Zaten siz hemen bulmuşsunuzdur. When is the fun fair? Ne zaman? İşte beş Temmuz, yirmi beş Temmuz arasında. Tarihlerini soruyoruz. Nerede? Sunny City Park'ta. Bir kere binmek için herhangi bir oyun e, olayına binmek için kaç para ödemem gerekiyor? One token. Yani bir bilet. Bir bilet vereceğim. O da fiyatı da orada yazıyor. Would you like to visit? Eğer ziyaret etmek istiyorsanız yes I would diyorsunuz. İstemiyorsanız no I wouldn't. Why ve why not kısmını size bıraktım. Neden gitmek istiyorsunuz? Neden istemiyorsunuz? İşte buraya hani ta ünitenin başında, dersin başında verdiğim ing takısı almış sıfatları kullanarak cevap verebilirsiniz. I would like to go Funny Fun Fair. I would like to visit Funny Fun Fair because it's exciting diyebilirsiniz. Veya no, I don't want to visit Funny Fun Fair. Gitmek istemiyorum. Çünkü it's boring. It's ridiculous. Bilmiyorum. Herhalde bu cevabı hiçbiriniz <laughs> vermezsiniz. Luna Park'a kim gitmek istemez ki? Which one is your favorite ride? En sevdiğiniz, binmek istediğiniz, çok hoşunuza giden aktiviteyi soruyorum. Ben bumping cars dedim. Siz farklı bir şey söyleyebilirsiniz. Eğer birden fazlaysa they are kullanmanız gerekir. Örnek they are bumping cars and roller coaster gibi. Ve burada da bir Luna Park'ta neler olması gerektiği soruluyor. Ben de sıraladım. Eksik varsa tabii ki ekleyebilirsiniz. Evet. Burada şimdi gördünüz. Ben hemen karıştırıyorum. Evet. Bu arada kaşla göz arasında ben resimleri karıştırdım. Oh my God, mix ones. Put it in correct place. Doğru yere resimleri yerleştirmenizi istiyorum. Biraz önce görmüştünüz. Bakalım görsel hafızanız ve kelime bilginiz ne kadar kuvvetli. Hemen bu resimlerin yerini değiştirebilir misiniz? üçe kadar sayıp cevap geliyor. One, two, three. Hızlı bir şekilde değiştiriyorum. Bumper cars, roller coaster, ghost train and carousel. Yes, that's correct now. Şimdi doğru oldu. Lütfen bunların açıklamalarıyla bir kez daha inceleyin. Kelime bilgisi çok önemli. Hemen boşluklara kelimeler getireceğimiz bir çalışmayla dersimizi sonlandıracağız artık. Evet, biraz zor. Belki de kolay. Hadi bakalım kelimeleri boşluklara yerleştirin. Dönüşte cevapları vereceğim size.
Ben şöyle biraz yerleştirdim ama bakalım doğru mu? Evet, işte sınavda da böyle yapacaksınız. Her şey doğru olacak arkadaşlar. I'm scared, korkuyorum biliyorsunuz. Scared of, of'tan sonra neden korkuyorsanız onu söylüyorsunuz. I'm scared of monsters, I'm scared of creatures gibi. Amazing, muhteşem, şaşırtıcı, harika. Wave swinger is faster. Bakın burada bir faster, burada da bir better geldi. Bu comparative sıfatların ikinci şekilleri, kıyaslama hallerinin burada kullanılabileceğini gösteriyor arkadaşlar. Bu ünite içerisinde karşınıza çıkabilir. Eğer comparatives ile ilgili bir sıkıntınız varsa bu dersin bitiminde hemen kanalımdaki comparatives videosunu izleyin lütfen. Film is boring, film sıkıcı. My sister likes ghost train çünkü fearless. Fearless korkusuz demek. Hiç korkmaz, hiçbir şeyden korkmaz. Bense fearful'um. I'm fearful. Ben korkam, korkuyorum, korku doluyum. Hayatta binemem roller coaster'a. Ve better da good iyi, better daha iyi. Evet, videomu ve dersimi beğendiyseniz hemen alt kısımdaki beğenme kısmını lütfen tıklayın. Bu kadarını benim için yapabilirsiniz. Dersime katıldığınız için teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. See you later. Bye.